Özellikle Urfa Akçakale minibüs taşımacılığında biz devrim yaptık. Biz eski hiçbir araç bırakmadık kooperatif çatısı altında. Eski araçların tamamını, tabi bizim Şanlıurfa Akçakale bölünmüş yolumuzun bitiminden sonra ben şoför esnafımızı topladım ve artık hükümet yapacağını yaptı, sıra bizde. Biz artık araçlarımızı yenileme zamanı geldi ve
Cimpolat Köyü sakinleri, değerli ablalar, değerli abiler, Aktanır, Mesudiye sakinleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu bölgenin gerçekten desteklerinden dolayı hepinize, hepsine ben burada sizin şahsınızda Sayın Başbakanımız adına çok teşekkür ediyorum. Bölgenize gitmekle tavsiyelerde bulundu. Biz de inşallah bugün onun için yüzümüz ak başımız dik olarak sizlere geliyoruz. Yaptığımız hizmetler gerek.
Yaklaşık 20 gündür Şanlıurfa'dayız. Aslında 3 senedir Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'nın, Akçakale'nin bütün sorunlarıyla ilgili yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Ayrıca okullarımızı yaygınlaştırıyoruz, sınıf mevcutlarımızı düşürüyoruz ki Şanlıurfa'nın ve Akçakale'nin en önemli sorunu olan eğitim sorununu çözelim ve eğitim üzerine köylerimizi, ilçemizi, Şanlıurfa'mızı yükseltelim diye. Yatırımlar batıda olacak, insanlar da batıda doyacak anlayışına son verdi Başbakanımız. Nerede ay yıldızlı bayrağımız dalgalanıyorsa orada yaşayan insanlarımız orada doyacak dedi. İşte Sayın Başbakanımız ve AK Parti sayesinde Türkiye'de istikrar sağlandı. Allah'a şükür 10 yıldır, 12 yıldır başımız dik bir şekilde dünya devletleri arasında ve ülkemize yürüyoruz. Birlik var, beraberlik var, kardeşlik var ve kalkınma var. Bir yerde istiyor ki Ukrayna'da meydana gelen olumsuzluklar, Suriye'de meydana gelen olumsuzluklar Türkiye'de sirayet etsin. Türkiye'de iç çekişmelere girsin. Aman ha! Çok dikkat edelim. Çok çok dikkat edelim. Bu oyunlara gelip parçalı bulutlu hale gelmeyelim. Dimdik nasıl dün Akçakale durduysa 30 Mart'ta da dimdik durun, gerisine karışmayın diyorum ben sizlere.
Sizin Diyarbakır'da ne yaptığınızı biz biliyoruz. Urfalı kepenklerin inmesini istemez. Urfalı huzursuzluk istemez. Urfalı ayrım istemez. Urfalı birlik ister, beraberlik ister. Onun için çok daha uyanık olmamız gerekiyor. Bu kardeşlik hukukunun, bu birlikteliğin devam etmesi gerekiyor. Allah'ın izniyle sizlerle yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Köyde şimdi taziye evi açılışı yapıyoruz. Bundan sonra yapılacak olan hizmetler neyse civar köylerdeki kardeşlerimiz de burada taziye evinde bize taleplerini iletsinler. Dediğim gibi 2 Nisan itibariyle bu köylerimizdeki sıkıntıları gidermek bizim boynumuzun borcudur diyorum. Allah hepinize razı olsun diyorum. Taziye evimiz hayırlı olsun diyorum. Hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür. İçeriye alıyoruz.